Merhaba arkadaşlar. Bugün kız almaya gidiyoruz. Gerçekten Mert'i evlendireceğiz bugün. Evet arkadaşlar, bugün evleneceğiz. Bu Ferhat çölündeymiş kuzu geldik ve arkadaşlar biz buraya taşınalım lan ne işte taşınalımsa burası güzel bir şehire benziyor. Buraya taşınalım arkadaşlar. Yorumlarda belirtin. Evet, şuradan geçek. Burada yeşil bir köprü var. Neyse. Şuradan şöyle park edeyim. Hadi inelim bakalım. Abi indik de evde kimse yok gibi. Ay buyurun buyurun. Selamünaleyküm. Aleyküm selam, buyurun. Gelin hadi. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ay hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Kuzum hadi bakayım bir şey yap. Tamam baba. Buyurun çay için. Ay teşekkürler. Şöyle içek çayımızı. Efsaneymiş, bir de şunu şey. Teşekkürler. Bir şey değil. Sana da vereyim mi? Vallahi olur da ben kızdan hoşlanıyorum ya. Lan hadi isteyeceğiz senden, Allah Allah. İç şunu al. Tamam teşekkürler. Eşim nerede lan? Lan eşim nerede? Lan o dışarıda mı kaldı yoksa ya? Herhalde dışarıda kaldı o arkadaşlar. Herhalde şehir geziyor arkadaşlar. Neyse. Beyefendim, ben Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınız Elif'i oğlumuz Mert'e istiyorum. Vallahi kızım çok güzeldir, onu yar etmek istemem ama bizim de damatımız güzeldir yani, yakışıklıdır. Tamam o zaman verdim gitti. Allah! Allah! Çok teşekkürler. Hadi bakalım ne yap? Kalk da elini öp bakalım neden. Tamam canım. Tamam lan. Ay bir daha öpeyim, bir daha öpeyim, ne olur ne olur. Lan oğlum biz dur. Arkadaşlar bu heyecandan durmuyor. Neyse hadi bakalım.
Haydi güle güle. Güle güle. Yarın düğünü yaparız galiba. Yaparız yaparız abi, yaparız vallahi abi. Ulan Mert, ulan Mert. Tamam. Olmazsa siz buraya da taşınırsınız. Güzel şehir, fena değil yani. Belki. Biz de komşu oluruz. Siz de şu eve oturursunuz, beyaz eve. Olabilir ya da şu köylü evlerine birine oturursunuz. Vallahi hiç belli olmaz. Neyse. Hadi iyi yıl. Hadi görüşmek üzere. Size de görüşürüz. Yarın düğünü yaparız. Aa, bu arada. Buyur. Takipçilerine söyle ki kanalımıza abone olsun ve like atsın. ORHAN DİLEK MAYKIRAVT ailesinin gözünü gösteririm. Yürü be. Neyse. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Herkes bitti değil mi? Bitti bitti. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Ulan Mert, ne biçim bir şeysin oğlum sen ya. Ne oldu da abi? Lan Mert nerede? Atladı aşağı. Ne atlaması lan? Mert. Ne oldu be? Mert düşmüş lan, Allah kahretsin. Ulan Mert. Vallahi ödümüzü patlattı ya. İndim bile ya. <laughs> Ne oldu lan, korktun mu? Ne korkacağım be? Allah Allah. Gördüğünüz gibi şehir efsaneymiş. Mezarlığı bile var ya. Bu şehire taşınalım arkadaşlar. Yorumlarda belirtin. Gerçekten çok güzel bir şehire görünüyor. Oo, hastanesinden tut, dükkana tut, eve ne kadar. Oo. McDonald's'ı bile var arkadaşlar. Neyse. Bugünkü videomuz bu kadardı. Mert'i yarındaki videoda düğünü olacak Mert'in. Ne olur kaçırmayın. Gerçekten efsane düğün olacaktır. Düğünü tabii ki de bunların dışarıda yapacağız düğünü. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere ve bye bye.